Merhabalar. Bugün sizlere oyunumuzda bulunan T P yeteneklerinden bahsedeceğiz. Karakter oluşturarak oyunumuza giren her oyuncunun ilk öğrendiği yeteneklerden biri T P yeteneğidir. Bunun sebebi başlangıç seviyesinde bir oyuncu için çok güçlü bir yetenek olmasıdır. Yeteneğin en önemli özellikleri bulunduğu alandaki tüm düşmanlara hasar vermesi ve siz seviye atladıkça yeteneğinize de seviye atlatarak geliştirebilmenizdir. Her karakter sınıfının T P yeteneği farklıdır. T P yeteneğini kullanmak isteyen oyuncunun zamanlama konusunda gerçekten iyi olması gerekir. Karakterinizin bakmış olduğu alana güç uygulayan bu yetenek doğru kullanılmadığında size hiçbir fayda sağlamayabilir. otuz seviyeye ulaştığınızda Atlantis haritasında bulunan Mina ile görüşerek yeteneğinizi buradan geliştirebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi eğlenceler.